Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption ikinin kırk sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Uncle'ın görevi vardı şu. Şimdi göreve bir gideyim de geçen videoyu montajladıktan sonrasında on iki dakikaya indi. O yüzden bu videoyu bir saate yakın yapmaya çalışacağım. Uncle da kulübede uyuyor tabii ki de. Uncle kalk hadi, kulübeyi indireceğiz.
Working hard?
<laughs> Çok çalışıyorsun.
It's the lumbago. Now, if I overdo it, I, I'll get a relapse. It's very serious.
Get up or get out.
Çok ciddi diyor.
You can be so testy.
Uyumam lazım diyor yani kısacası.
What is it, constipation?
Guess you're my proof I'll never quite outrun my sins.
You got so sanctimonious in your old age.
Günahlarımdan kurtulamamamın sebebisin mi dedi John öyle bir şey.
No wonder she left you. It's like rooming with the King James Bible. <laughs>
Abigail'ın seni terk etmesine şaşmamalı dedi Uncle ya.
I'm getting up. Oh, no, wait, what did I have to tell you? I, I went into town. Uh, I got a little drunk.
Ne söyleyeceğim? Şehre gittim.
Uh, oh, shit!
Biraz sarhoştum ve
Well, we gotta go. We gotta go to Saint Denis.
gitmemiz lazım. Saint Denis'e gitmemiz lazım.
Charles!
Charles.
Charles Smith is alive, I reckon.
Charles yaşıyor diyor.
Charles Smith alive? Really?
I, I reckon.
Cidden mi?
Unless I dreamed it all, and by the sound of it, not doing too good neither.
Hepsini hayal etmemişsem galiba öyle dedi. Bir dakika, o köprüyü ben patlatmamış mıydım? Patlatmıştım ama yeniden yapmışlar herhalde. Oyunu zaten ellinci bölümde bitirmek hedefimdi. O yüzden bu videoyu bir kırk dakika falan yapsam. Mesela az kaldı zaten. yüzde seksen altıda mıyım neyim şu an?
Come on, let's get off.
All right.
Hadi.
Back in Saint Denis.
Saint Denis'e geri döndük.
I never liked this place.
Oh, yeah, well, me neither.
Hiçbir zaman e, asla burayı sevmedim diyor. Uncle'ı takip et.
All right. Let's go find that big sour bastard.
Hemen gidip Charles'ı bulalım dedi.
Sure.
Onlara soruştur diyor Charles'ı.
Run.
Sor Charles'ı.
Hey, partner, you seen a big Indian guy?
Burada Hindistanlı birisini gördün mü?
Sure. I seen hundreds.
Elbette ben yüzlercesini gördüm.
A big guy. Boxer, maybe?
Ve bir boksör belki dövüşmeyi sever.
Likes fighting?
I think he's he's fighting tonight over at Saint Saturnine.
Ha, bu akşam dövüşü varmış Charles.
Thanks a lot.
Şurada ha.
He don't know the half of it.
John? You're... You're...
I'm alive.
E yani.
So are you.
Oh, that's Uncle?
So's he. What are you doing?
Uncle mı?
I don't know.
Ne yapıyorsun sen bilmiyorum.
I'm alive.
Yaşıyorum.
Uncle thought maybe you was in some sort of trouble.
Uh, kind of, just... I don't know.
Ha.
I, I'm throwing fights for a few dollars.
Birkaç dolara savaşıyorum.
Throwing fights?
Sure.
And you like that?
Ve hoşuna mı gidiyor?
Of course not.
Hayır tabii ki de.
So,
So, let me go place a bet. Come on. Man, I thought you were dead.
Öldüğünü sanmıştım.
Sure.
Abigail's still alive too, only she left me.
Abigail de hala yaşıyor. Sadece beni terk etti.
Excuse me. I'd like to place a bet.
Bahis oynayacaklar.
On who?
On myself, to win.
Kendime kazanmak için.
Lone Wolf.
How much?
Ne kadar?
All of this.
Bunun hepsi.
Okay. Funny thing, I pegged you for the favorite, but the odds just got real good. What about you, sir?
Peki sen diyor.
A little wager on the wolf here? A real redskin brave.
Charles'a mı oynayayım? Bak ilk oynayışımda kim kazandı hiç hatırlamıyorum. Charles'a oynayacağım hadi.
Sure, I'm a fan of the wolf. Give me a bet on him.
Have I got a treat for you?
Peki Charles'a oynadım, umarım kaybetmezsin ya. Oo. Lan yenilecek bu. Ulan o kadar o kadar sana oynadım ya, hadi.
What is this?
Charles.
This is rage or something.
Yenecek mi? Oo. Tamam. Tamam. İyi. İyi, Charles'a oynadım, kaybetmedim.
Two in years.
Seni iki yıldır görmüyorum.
I know. But right now, my sense is you just need to lie low.
Yeah.
Ama şimdi sadece alçaktan gitmeye ihtiyacım var bence.
You got no place up past Blackwater, in the high country.
Okay. I gotta grab my baggage. I booked a steamer heading upriver. That's why I was pretending to throw the fight.
Okay, boys. I'll meet you at the bridge outside Saint Denis.
Ee, Sentence'in yakındaki köprüde
What are you doing?
Just have a few errands to run.
buluşurum diyor.
You're useless.
I am a deep thinker.
Be quick.
Come on.
Hızlı ol dedi John Uncle'a. kırk dolar geldi. Ey, benim atı alsam ama yürüyeceğiz herhalde.
You mean back then? Uh, Arthur helped me get out.
Arthur bana çıkmak için yardım etmişti.
Gave me a chance to live, I guess.
Ee, bana bir şans daha tanımış oldu yaşamak için.
You, you know that Arthur...
Sure. Word got to me up north, so I went back and buried him in Miss Grimshaw.
Ha, Grimshaw'u mu gömmüş?
I had to run.
Arthur çantasını vermiş John'a ve o günlüğü hatırlıyor musun dedi
I got it. I'm a bit of a draftsman myself nowadays.
Well, he wasn't a good man.
Charles'a John, hep bir şeyler çiziyordu Arthur ona.
None of us were. But, uh, maybe he was true to himself.
Belki kendine göre doğruydu diyor.
Him and his code.
Ee, senin öldüğünü duymuştum ben.
I might have come looking.
And me, the same about you.
Ben de senin hakkında aynısını duydum Dutch.
Dutch? Who knows?
Kim bilir, belki ölmüştür.
Dead? Maybe? I'm not sure.
Emin değilim.
Nor me.
Micah'la ilgili?
I hope that bastard's dead.
Umarım ölüdür.
Everything that happened, all those deaths. Micah?
Bütün ölümler Micah yüzünden miydi?
None of us is innocent in that. Dutch, least of all. Okay.
Uh, hold on.
Geldik mi?
What?
Ne oldu?
Careful.
Why?
Dikkatli ol, niye?
Those are Guido Martelli's men.
Bu
Who?
He, uh, he used to work for Angelo Bronte.
kimin adamı? Angelo Bronte için mi çalışırdı hay anasını? Biz onu öldürmüştük.
Öyle mi?
<laughs> Hatta Dutch suya atmıştı.
Come over here.
Buraya gelin. Ne oldu?
What now?
Well, you go left, I go right.
Peki sen sola git, ben sağa. Üçte hadi.
You couldn't have thrown that fight.
Güzel. Hayır ya, niye dönüyorsun?
Just one fight.
That's nothing.
Güzel. Oh, wanted. Wanted olduk.
What are the...
Let's go. There's a wagon up there. Get my bag.
Nerede vagon?
Okay.
Ha, şurada. Tamam.
See any law?
Polis görüyor musun?
Not yet.
Henüz değil.
Keep your eye out. Saint Denis ain't short on police.
Aha. Geliyorlar.
Remember that. Only too well.
Anyone?
Good so far.
Sanırsam temiziz.
That I hate Saint Denis.
Eğer ki geri dönmek istersem sen Dennis'e bana Saint Denis'ten nefret ettiğimi hatırlat dedi.
Rue County will have to remind you of that.
Get out of it.
Neredeyse vuruluyorduk.
Well, they weren't very good shots. Come on, let's head for home.
Öyleyse iyi nişancı değillermiş dedi Uncle. Buraya geri dönmüşüz. Sadie'nin de görevi var ama uzakta kalıyor. O yüzden Uncle'ın görevini yapayım direkt şurada zaten.
Ah, feels like old times.
Eski zamanlardaki gibi hissettiriyor diyor.
It's good to have the old gang back together again.
Let's just hope things don't turn out like last time.
Eski çetenin bir araya gelmesi güzel ama umarım eskiden olduğu gibi olmaz yine <laughs> olaylar.
Here he goes. What'd I tell you, Charles? Boy is as sour as weak old milk. No wonder she didn't stay with you. Not even a retired two dollar whore would stay with you. That's the goddamn truth. Now, you used to be decent company, but now you're worse than a snake with a toothache.
Cidden mi ya?
All he does is whine, whine, Excuse me.
Hala Abigail'in terk etmesinden <laughs> bahsediyor Uncle.
Don't get all angry. It ain't gonna change nothing.
Demin dediğini çevirmek istemiyorum boş.
You're hopeless. And I mean that literally. You got no hope. I mean, look at you. Look at this place.
Senin umudun yok diyor yani sana bak şu yere bak diyor.
You dream. I've had better nightmares than this dream.
Onun eh, hayallerinden çok kabuslar gibi burası dedi.
Oh, darling Abigail, I've changed. Come live with me in an outhouse. I wouldn't ask my worst enemy to take a shit.
Düşmanıma bile sormazdım
What are you trying to say?
It's over.
ee, burada benimle yaşamayı diyor.
It's done. The house has gotta go.
Bu evin gitmesi lazım. Ha şimdi mi yıkacağız evi?
Get some self-respect, you miserable sack of shit. Build a house a lady'd set foot in.
Place just needs a woman's touch.
Bir kadının içerisine ayağını sokabileceği bir ev yap dedi John'a.
It needs leveling. No woman would touch this place.
Yani bu kulübe değil orası kesin.
Now, I reckon these horses can have it down in a minute. Here, come on.
Peki bu atlar burasını yıkabilir.
Tie that end around the horses. You loop that end around there. Horses will pull it clean down.
Peki atlar çekecek. Yani iki at yeterli olur herhalde kulübeyi çekmek
You good?
I think so.
için.
All right. Well, let's get going.
E, şimdi mi ya, inşa etmeye başlayacağız evi herhalde?
Now just pull.
Peki gelsinler.
You got this, John?
Geliyor mu? Geliyor gibi. Tamam. İndirdik kulübeyi. Şimdi bunu temizlemek var.
See?
Ondan sonrasında ev inşa edeceğiz.
I told you it wouldn't be no trouble.
And now?
E, şimdi?
Now we head into town, buy ourselves a house right out of a book.
Şimdi ise şehire gideceğiz.
Same as if it were a bicycle.
Kendimize bir ev satın alacağız.
Where in town?
Şehirde nereye?
There's a fella by the train store. Cakes hardwood and timber.
Okay, you keep working here.
Peki sen burada çalışmaya devam et.
But if I don't go with you, who's gonna tell you that?
Just need a bit of peace and quiet from your incessant
What?
<laughs> Harbiden de biraz sessizliğe ihtiyacım var dedi.
yapping. Charles, make him work.
Uncle'ın sesi lazım değil yani daha fazla.
Whip him if you have to.
Şehre ben gideyim. Mission complete man. What? Öyleyse Sadie'ye gideyim. Ne oluyor lan? Şimdi sırası mıydı? Tamam. Öldüm ya. Of.
Evet, Sadie'nin görevi burada. Aha.
Hello, Sadie.
Buradaymış.
Oh, John. <laughs> Come sit down.
Sure. You, uh, got any work?
Bir işin var mı?
Yeah.
Evet.
Well, there's always work. Whole country's getting robbed, robbing or stopping robbers.
E, yani.
Seems like there ain't much else in this world except bastards, victims of bastards, and the bastards who want to put the bastards in the ground.
E, bütün şehir soyuluyor diyor.
And which are you exactly?
Peki.
Me? In my time, all three.
Peki sen hangisisin dedi, ben.
But same as most people.
E, üçü de benim zamanımdakiler.
I guess.
Well, funny thing about this job, well, opportunity, I just might get to be all three again.
Bu işle ilgili bir fırsat var dedi.
How you mean?
Ne oldu?
You ever heard of uh, Shane Finley?
Shane Finley'i duydun mu daha öncesinde?
Cattle wrestler?
Kim o?
Murderer, thief, child killer. He's wanted in five states.
Ha, katilmiş yani.
I caught him last week.
Onu geçen hafta yakaladım.
He was disguised as a lady in a house for fallen women. I was bringing him in when I got robbed by a professional rival of mine, James Langton. Oh, he's a nasty bastard. I didn't much like him even before he robbed me.
Ya, onu daha öncesinde de sevmezdim dedi, beni soymadan öncesinde de.
That happened a lot. This line of work.
Yeah, but they're all people like me.
Benim gibi insanlardı ama.
Anyway, now they're holed up in the desert down south, waiting to head north so they can hand them in to the state troopers in the North Country. I'd given up on the job as just a bad lot, but now that you're here, maybe we can go rob 'em back.
Sen burada olduğuna göre öyleyse. Normalde o işten umudumu kesmişim dedi.
Is the money good?
Peki parası iyi mi?
Yeah, it's real good.
Evet.
Plus, I don't much like getting robbed by no one.
Ve artı olarak da soyulmayı sevmem dedi.
Come on.
Where is it we're heading again, you say?
Yani intikam meselesi biraz.
You know who I got up there with me?
Orada yukarıda kim var benimle biliyor musun?
Besides Uncle.
Uncle.
Abigail?
Abigail mi?
Ah, Abigail ain't come there just yet.
Abigail gelmedi henüz.
Really?
Cidden mi?
You, er, wanna talk about it?
Konuşmak ister misin?
Well, maybe, but Charles Smith.
Belki ama Charles'ı bulduk.
We found Charles.
Charles?
Charles mı?
He's alive.
Yaşıyor mu?
Yeah.
Evet.
He's doing okay.
Yani iyi idare ediyor.
He was prize fighting in Saint Denis.
Ee, paralı dövüşüyor Saint Denis'te.
Weren't seeming too well. He took everything real hard.
Çok iyi görmedik onu.
But
Teleskopu bir alalım. Evet, teleskop değil de neydi bunun ismi? Dürbün. Doğru. O işte.
There they are, down there.
Evet.
who's who?
Kim kim?
Well, the bounty is the feller who's all tied up.
Very funny.
Fat feller with the funny hat?
Öndekiler herhalde.
That's James Langton.
Şişman olan da James Langton dedi.
The other fellers just work for him.
Where do you think they're heading?
Nereye gidiyorlar sence?
Come on. Let's go follow 'em.
Hadi onları takip edelim. Ne düşünüyorsun?
Should we threaten 'em? Start shooting at 'em or sneak down and pick 'em off one by one?
Onlara sıkalım mı? Yoksa gizlice yaklaşıp onları alalım mı?
I reckon sneaking down is our best opportunity.
Sneak dedi Sadie, yani gizlice gidelim peki.
I'll follow your lead.
Let's sneak down there.
Peki oraya aşağı inelim.
Okay, well, follow away.
Aşağıda sıkarız daha iyi olur çünkü buradan buradan çok da iyi sıkabileceğimi zannetmiyorum.
Stay down and stay close.
Çünkü on kişi falanlar hepsini indiremeyebilir.
Can't go around them. You take one of them, I'll take the other.
Peki.
You got a throwing knife?
Tamam.
Nicely done.
İleride bir tane daha var. Tamam, onu da Sadie aldı. Bir karşıda bir tane daha var da bu köprü sakat. Hay ananı gördü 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 gördü. Hay ananı. Yani bunun olacağı belliydi. İnmedi mi? İnmedi. Mecbur sıkacağız. Nereden sıkıyor lan? Şurada varmış. Silah çok sekiyor. Tamam, o da gitti. İndi. Gelen var. O da indi. İlerle biraz. Yukarıdaki. O da indi. Koş hadi. İn hadi. Çok var ya. Adamı kaçırmayalım. Doldur mermileri John hadi. Aşağıda gözüküyorlar. Şurada iki tane.
He
Diğerini indirsem hadi.
got Langton, all right.
Langton'ı mı indirdim? İyi. Şunu. O indi mi? Burada var. Yürü hadi. Bounty orada. Ne? Etraftan mı geliyorlar? Dur bir dur dur dur. İndi o. Başka? Orada var. İndirdim. Başka? Şurada. Hadi. İndi. Bu kadar mı? Atlar lazım. Atlar geliyor zaten. Nasıl gözüküyor?
Time to collect.
Onunla mısın diyor ya John'a. Peki kaç buradan diyor Sadie ile birlikte. Karşıda varlar ki.
On the rope bridge. Take them out, John.
İndireceğim. Tamam, biri gitti zaten. Tamam, birini daha aldım. Ama arkada daha bir tane vardı. O bir tane değil, bayağı var.
They're all over.
Yani.
Get up, you fools.
Öyleler. Çok fazla varlar. İn hadi. İnersin, tamam. Atları kaçıyor zaten bunların.
The end of the canyon.
Tamam, kanyonun sonu burası.
Then I think we might be
Ride for it.
Hey!
Tamam, bitti. Çıktık kanyondan, artık daha fazla adam gelmez herhalde. Gece olmuş gerçi biz buraya gelene kadar.
I need to relieve myself.
There'll be a bucket in your cell.
<sighs> I'm serious.
Yep, and so am I. Hit him, John, please.
Vur ona diyor.
Hey, you don't need to do that just because she told you to.
O sana söylediği için vurman gerekmiyor.
I don't need to be hit. I just want to be treated civil.
Shut it.
You heard the lady.
Thank you.
Aynen.
I still protest my innocence. This woman ripped me out of my bed, kidnapped me, then let Langton kidnap me, then you killed them all and kidnapped me back.
Hala masum olduğunu mu savunuyor? Langton beni kaçırdı. Ondan sonra siz hepsini öldürüp beni yeniden kaçırdınız.
John, would you be so kind as to shut him up?
Vurayım mı?
Don't listen to her. Now, let me speak my piece.
Bir bırak da konuşayım diyor.
There's no law to hit me, mister.
<laughs> Listen to him squirm. Jesus.
Şu da susmayacak mı artık?
Back off.
Kötü köpek diyor ya.
Bounty work ain't easy, John.
Ee, bu bounty işleri kolay değildir dedi John'a.
No? I can see now it hasn't reward.
That's a whole lot easier with a partner.
Ve ortakla daha kolay oluyor diyor ama bounty'ler.
You didn't need a partner. You needed a whole company behind you.
We did fine, and with Langton and his men gone, there'll be more demand for our service.
İyi hallettik. Langton ve adamlar artık yoklar.
Oh, Sadie, you know I'm a rancher now.
Artık ben bir çiftliğim biliyorsun. Yani çoğunlukla.
And I know how you're paying for your ranch.
Ve çiftliğinde sana ne kadar ödendiğini de biliyorum.
Don't spread that around.
Yani üç dolar.
Here we are. Grab him and bring him in, John.
Peki şunu alalım.
You're a bitch and a bastard.
Cidden.
Brought in Shane Finley.
Shane Finley'i getirdik dedi.
Let's, uh, put him in the cell.
Peki onu hücreye bırakalım. Şunu buraya bir bırakayım da ben. Böyle at içeri. Yatağı da varmış.
We're gonna watch you swing.
What for? I didn't do anything.
Asılacakmış.
Nothing.
Ne için? Ben hiçbir şey yapmadım diyor.
I thought you said you lost him.
Onu kaybettiğini söylemiştim ve yaptım ama onu geri aldık.
Well, I did, but we got him back. Oh, and James Langton's dead.
Ve James Langton öldü.
We killed him.
Onu öldürdük.
Why'd you do a thing like that?
It was him that robbed me.
Neden öyle bir şey yaptın? E, o beni soymuştu da.
Okay. Here. Here's a decent price on Finley.
Mm-hmm, I know.
Finley için ücret bu kadarmış.
Uh,
You want this money to go to the bank, too?
No, I'll, uh, I'll take it myself.
Ben kendimi alırım.
Okay, Jim Milton.
It's John Marston here.
All right, well, if you need any more work, you can find me in town.
Burada John Marston. Peki daha fazla işe, işe, işe
Maybe I'll find you.
I'm retired.
ihtiyacın olursa beni bulabilirsin dedi.
Sure.
John da ben emekli oldum dedi elbette.
Be well, John.
<laughs> Bu kimin? Herhalde bir sonraki bölümde öyleyse çiftliği kuracağız büyük ihtimalle o. Sonraki bölümde çiftliği inşa etmeye başlarız. Bu video için bu kadarlık yeter. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.